Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve ilgili kurumların yöneticileri, Sayın Bakan, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Sayın Bakan kapsamlı bir sunuş yaptı. Kitabına da hızla göze baktım. Tabii istatistikler neyi nasıl kullanmak istiyorsanız işe yarar halde kullanılıyor. Ben bütçenin detaylarına girmeyeceğim. Sayın Bakan verdi. Toplamda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir trilyon dört yüz elli bir milyarlık bir bütçesi var. Ve bu bütçenin yüzde sekseni personel bütçesi olarak var. Dolayısıyla mal ve hizmet alımlarına yüzde sekiz, sermaye giderlerine yani yatırıma ayrılan pay yüzde on. Bunun ne anlama geldiğine bakarsak, geçen yıl burada konuştuğumuz ve bağladığımız bütçe bir nokta sıfır dokuzdu. Bu sene bir virgül dört yüz elli bir. Yani geçen yıla göre yüzde on üç nokta on beş oranında artmış duruyor. Sayın Başkan, bütçe yüzde on üç nokta on beş arttı ama bir Ocak sabahı itibariyle bu hükümet, bu iktidar yeniden değerleme oranını yüzde kırk dört olarak tüm vergilere yansıtıyor olacak. Yetmez, Türkiye İstatistik Kurumu'nun şu an itibariyle enflasyon oranı yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz. ENAG'ı saymıyorum. O seksen dokuz nokta yetmiş yedi ki doğru olan o. Sonuçta sadece Türkiye İstatistik Kurumu'nun pimpon topuyla ölçtüğü vergi oranına bakarsak, enflasyon oranına bakarsak bu bütçenin bir nokta altı milyar lira olması gerekirdi. Bir, pardon, bir trilyon altı yüz on dokuz milyar olması gerekirdi. Dolayısıyla sadece yüzde on üç nokta on beş artmış ve geçen yıla göre Sayın Bakan yüzde on virgül otuz sekiz daha az bütçeniz var. Size matematik üzerinden bir alım gücü meselesini anlatmak istemem. Peki merkezi yönetim bütçesi içindeki payı Adalet ve Kalkınma Partisi bir zaman kapsülünde yaşıyor. kırk yıl önceden rakamlar, yirmi beş yıl önceden rakamlar. Ya durmuş bir saat bile günde iki sefer doğruyu gösteriyor. Yani birileri yirmi üç yıl iktidar olunca, yirmi üçüncü kez bütçe getirince otomatikman bazı sayıların artması lazım. E şimdi artan sayılara bakalım. Mesela merkezi yönetim bütçesi içindeki payına bakalım. bin dokuz yüz doksan sekizde yüzde sekiz nokta kırk birmiş. Yani on bir virgül sekiz milyon öğrenci varken on sekiz milyon yedi bin, yedi yüz on bin öğrenci olmuş. Bütçeden aldığı pay yüzde dokuz nokta seksen beş. Şimdi bakın, aradaki farka bakın. Ya da yatırım bütçesine bakalım. Hani sürekli kendinizden önceki dönemlerle karşılaştırıyorsunuz ya. Yatırıma ayrılan pay, yani ikili eğitimde çocuklar heba olmasın diye, yani taşımalı eğitimde çocuklar okuldan uzak kalmasın diye, yani yemek vermediğiniz çocuklar. Bunlara nasıl para bulacağız? Yatırımdan para bulacağız. Sizden önce o beğenmediğiniz dönemlerde bin dokuz yüz doksan sekizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım bütçesi yüzde otuz virgül altmış üç.
bin dokuz yüz doksan dokuzda on dokuz on beş, on dokuz dokuz, on dokuz yirmi, on yedi on sekiz. Sizin gelebildiğiniz rakam yüzde dokuz virgül yetmiş üç. Siz Milli Eğitim Bakanlığı'nı sadece yüzde dokuz yetmiş üç yatırıma pay ayırmış durumdasınız. Sizden önceki en kötü hükümet on yedi nokta on sekizdi size teslim ettiğinde bu rakamı. Peki yüksek öğretim kurumlarının bütçeleri ne durumda? Burada bir YÖK başkanı var. Tıp öğrencilerinin sorunlarıyla ilgili defalarca randevu almaya çalışan milletvekillerine randevu vermemeyi marifet sayıyor. Sayın Başkan, siz milletvekillerine randevu vermiyorsunuz. Kime randevu veriyorsunuz? Tıp fakültesi öğrencilerinin okuldan atılma durumu var. dokuz yıl okumuş çocuklar bir kural nedeniyle atılacaklar. Ülkeye hiçbir yararı yok. Size bunu anlatmak isteyen vekillere siz bir randevu vermiyorsunuz. Eğitim fakültelerinde verilen diplomalar elinizden çalınıyor. doksan yedi eğitim fakültesinin fakülte dekanı var, EFTEK var, kurul var. Siz ağzınızı açıp yanınızda oturan Sayın Bakan'a ya siz kimsiniz de bizim diplomalarımızı saymıyorsunuz diyemiyorsunuz. Çok normal. Sonuç itibariyle bütçenize bakalım Sayın Başkan. iki bin iki yılında yüzde sıfır nokta yetmiş birmiş gayri safi yurt içi hasılada. Şimdi kaç olmuş? yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz. Yani sıfır virgül sıfır sekiz artmış. Ama çok övündüğünüz bir şey var. Takdir ediyorum sizi. Güzel yapmışsınız. Siz de burayı teslim aldığınızda bu hükümeti yetmiş altı tane üniversite vardı. Şimdi bağırırsınız. Biz bu üniversiteleri arttırdık. İyi yaptınız. iki yüz sekiz tane yüksek öğretim okulu var şu anda. yetmiş altı nereye? iki yüz sekiz nereye? bir nokta sekiz milyon öğrenci, yetmiş beş bin akademisyendi. dört nokta bir milyon öğrenci, yüz seksen beş bin akademisyen. Kat be kat artmış. Bütçe ne olmuş? Bütçe ne olmuş? Öğrenciler gelmiş, öğretmenler gelmiş, akademisyenler gelmiş, binalar gelmiş, elektrik, su, doğalgaz. Bütçe ne olmuş? Bütçe yok. Yani ne yapmışsınız? Var olan bütçeyi yeni gelenlere dağıtmaya başlamışsınız. Yaptığınız bu. Bir bütçe falan vermiş değilsiniz. Ama sonra efendim yirmi yıl önce şu kadardı da biz bu kadarı getirdik de yirmi beş yıl önce şöyle olmuştu da böyle olmuştu. Ben rakamlarla konuşuyorum. Arzu ederseniz size veririm. Bu rakamlar sizde de vardır herhalde. Peki sonuç ne? on sekiz milyon öğrencimiz var. on sekiz virgül yedi milyon öğrenci. Bunların on beş milyonu örgün eğitimde. Bunların bir nokta altısı özel eğitimde. Özel eğitimde olan öğrencilerin sayısını arttırmak başlıca marifetlerinizden biri. Çünkü Türkiye'de nitelikli eğitime ulaşmanın temel yolu artık o eğitimi satın almak. Yaptığınız, iktidarınızın başarılı olduğu alanlardan bir tanesi bu. Siz eğitimi, ben sizi kesmedim Sayın Bakan.
Suat Bey, kavramları bilmiyorsunuz. Özel eğitim değil, yanlış anlaşılıyor.
Sizi, sizi ben, ben sizi düzeltmedim.
Ben sizin için bir düzeltme yaptım.
O kadar çok yanlış şey söylediniz ki ben sizi askeri düzeyde nezakete davet ediyorum.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Size iyilik yapıyorum.
Ben,
Özel eğitim başka, özel öğretim başka. Bilmediğiniz için özel eğitim diyorsunuz. Başka bir konuda bilmiyorsunuz.
siz son derece saygısız, son derece nobran bir insansınız.
Değerli arkadaşlar, Sayın Sayın Özçağdaş, bu
Hayır, ben sizin için
Ben Sayın Başkan,
doğru değil. Bu ifade doğru değil.
Sayın Başkan, Sayın Bakan müdahale etmeyin.
hangi üslup doğru? Ben kendisinin konuşmasını bölmüş müyüm?
Bitirsin. Hayır, sonra söylersiniz.
Sayın Özçağdaş.
Sonra söylersiniz Sayın Bakan.
Ben kendisinin konuşmasını bölmüş müyüm?
Bir saniye. Sayın Özçağdaş, bir saniye, bir saniye.
Hoş değil. Cevap, Sayın Bakan bir yalan yanlış rakam verdi.
Anladım, anladım. Ama sonra el, cevabını
Bir
Ben
gelirse verirsiniz.
saniye.
onları kestim mi?
Sayın Özçağdaş.
Bana niye konuşuyorsun?
Size, size Sayın Özçağdaş, bir saniye.
Bakanınıza konuşun. Bakana konuşun.
Bir saniye müsaade eder misiniz bana?
Evet.
Değerli arkadaşlar bir sakin olun önce. Sayın abi bir müsaade edin. Size bir bilgi verdi. Alırsınız almazsınız. Nobransınız, saygısızsınız. Kusura bakmayın ya, böyle bir üslup yok ya.
Sayın Başkan, Sayın Başkan bana sen bu işleri bilmiyorsun diyen bir adama en kibar olarak nobran derim ben.
Değerli arkadaşlar konuşmanıza devam edin.
Siz Sayın Bakan'a sen, ben de ben de Sayın Bakan'ı sen bu işi bilmiyorsun demekten im, buradan yasaklarım kendisini.
Sizi temiz bir dil kullanmaya davet ediyorum. Ben değerli arkadaşlar, Sayın Özçağdaş, ilk bütçeyi yapmıyoruz burada.
Men ederim kendisini.
İlk konuşmacı siz değilsiniz.
Sayın Başkan siz niye benimle konuşuyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Sizi sükunete, sükunete
Sayın Bakanınız, Sayın Bakan bana bu işi bilmiyorsun dedi. Ona bir vereceğiniz cevap var mı?
değerli arkadaşlar, değer, değer, değerli arkadaşlar, de, değerli arkadaşlar, bana laf yetiştirmeyin, konuşmanızı yapın.
Bakansın, makamına uygun konuş filan diyecek misiniz? Anlıyorum AK Parti milletvekilisiniz de bir de arkadaşınıza konuşur musunuz?
Devam edin. Devam.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakanınızın gerçekler karşısında konuşmamı bölmek istediğini anlıyorum.
Sakin olun.
Ama başka gerçeklerden bahsedeyim Sayın Bakan. O yönetemediğiniz bakanlığın durumunu. iki bin on bir iki bin on ikide ilkokullarda okuma, okullaşma oranı doksan sekiz nokta dokuzdu. Bugün doksan beş nokta sıfır üç. Nasıl yaptınız, geriye getirdiniz bir anlatın bakalım. Ortaokullarda doksan üç nokta bir'di, doksan bir nokta kırk beş. Ha, iyi bir gelişme var. Orta öğretimde altmış yedi otuz yedi idi, seksen yedi doksan yedi. Ama şöyle bir gerçek var. Siz bakan olduğunuzdan bu yana doksan bir nokta yediden seksen yedi nokta doksan yediye düştü. Yine bizzat sizin verdiğiniz rakamlara göre söyleyeyim. Siz Türkiye'deki çocukları yüzde doksan beş oranında okullaştırabilmiş durumdasınız. Ama kendi kitabınızda var. Yabancı çocukları yüzde doksan yedi oranında okullaştırmışsınız. Okumak isterseniz sayfa elli ikide. Ortaokullarda Türk çocuklar yüzde doksan bir virgül kırk beş, yabancı çocuklar yüzde doksan dört elli dokuz. Dolayısıyla siz Türkiye'deki çocuklara bir okullaşma bile sağlayamıyorsunuz. Tabii ki otuz yıl önceye göre ileride olacaksınız. Bir zahmet olacaksınız. Ülke gelişiyor. Yani sadece satıp sağladığınız kitlerin parasını kullansanız yeter. Peki sonuçta bir bakışta eğitime bakalım. Bir rapor var değil mi? Ne olmuş? Dünya bizi kıskanıyor. Dünya liderini kıskanıyor. Türkiye'de devlet tarafından öğrenci başına yapılan harcama miktarı üç bin yüz otuz üç dolar. Peki O E C D ortalaması kaç? on bir bin dokuz yüz on dört dolar. Ama tebrik ederim, Meksika ve Kolombiya'dan daha öndesiniz. Peki ilk öğretimde bu rakam nedir? yüzde seksen devlet harcaması. iki bin on beşte. Şimdi kaç olmuş iki bin yirmi bir sonucu? yüzde yetmiş yediye düşürmüşsünüz. Peki nasıl karşılanmış bu? Hane halkı harcamaları, yani vatandaşın cebinden yaptığı harcamalar on beşten on dokuza çıkmış. O E C D ülkelerinde devletin payı yüzde doksan üç, Türkiye'de yüzde yetmiş yedi. Dolayısıyla toplamda baktığınızda yüksek öğretimde de YÖK Başkanımıza da söyleyelim. Yıllık harcama Türkiye'de dört bin iki yüz on dokuz dolar, O E C D ortalaması on iki bin yedi yüz üç dolar. Dolayısıyla gayri safi yurt içi hasılaya göre de sonuç ortada. PISA sonuçlarından bahsetti Sayın Bakan. Sayın Bakan Türkiye'yi Burkina Faso'yla, Nijerya'yla, Mozambik'le falan karşılaştırmayı seviyor. Ben size söyleyeyim, kestirmeden sonucunu söyleyeyim. Siz iki bin ikide iktidar olduğunuzdan bu yana fende de, matematikte de, okuma alanında da daha geridesiniz.
iki bin, iki bin üç sonuçlarında yirmi sekizinci, yirmi sekizinci, yirmi sekizinciydik. Bugün itibariyle yirmi dokuz, otuz iki, otuz. Olduğumuz nokta budur. Siz kendinizi dünya lideriyiz ya, O E C D ülkeleriyle karşılaştıracaksınız. Siz geriye gittiniz. Siz şu anda ileride falan değilsiniz. Sizden önceki iktidarlar sizden iyi durumdaydılar. Bunun sonucu ne? Türkiye'deki her beş öğrenciden biri okuduğunu anlamada ve basit matematik işlemi yapmakta bilimsel süreç becerileri konusunda sorunlar yaşıyor. on beş yaş grubu öğrenciler O E C D ülkelerindeki diğerlerine kıyasla bir okul yılı geride oldukları anlamına geliyor. Ve baktığımız zaman basit bir metni okuyamayan ve okuduğunu anlamayan öğrenci oranı, yani öğrenme yoksulluğu öğrenci oranı yüzde yirmi bir virgül yedi. Ve Türkiye maalesef sadece PISA değil, PIRLS araştırmasına göre de yüzde on dördü öğrencilerin en düşük yeterlilik seviyesine dahi ulaşamıyorlar. yüzde otuz sekizi orta yeterlilik seviyesine dahi ulaşamıyorlar. Yani toplamda yüzde kırk iki. Peki siz neler vaat etmiştiniz? İşte sizin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vaatleri var. Biz bu vaatler üzerinden bakıyoruz neler yaptığınıza, neler ettiğinize, neler söylediğinize. Bak bunlar sizin vaatleriniz. Bunları siz ilan ettiniz kamuoyuna. Zorunlu okul öncesi eğitim. iki bin on sekizde ilkokula başlamadan önce en az bir yıl okul eğitimi almasını sağlayacağız demişsiniz. iki bin yirmi üçte üç beş yaş grubu okul öncesini eğitimde zorunlu hale getireceğiz. yüzde doksana çıkaracağız demişsiniz. Sonuç ne oldu? iki bin on sekizde verdiğiniz vaat daha yüzde seksen altı nokta yirmi dörtte. Sen iki binle, bin dokuz yüz doksan beşle, bin dokuz yüz doksanla kıyaslamayacaksınız. iki bin on sekizde verdiğiniz beş yıllık süre için verdiğiniz vaadi bile tutturamadınız. Peki üç beş yaş net ortalama okullaşma oranınız ne? yüzde elli bir nokta seksen dokuz. Vaadiniz kaç? yüzde doksan. Vaatler ve gerçekler üzerinden bakacağız. Sayın Bakan bayıldığı bir konu var. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Ben kendisini ne zaman eğitim bilimleri perspektifinden eleştirsem o bana bin dokuz yüz otuzlarda şöyle oldu, kırklarda böyle oldu diye cevap veriyor. Şimdi bakın, kimin hazırladığı belli olmayan. Burada anlatıldı. Bu kadar bin kişi görüş vermiş de, bu kadar bin kişi katılmış da, insanlara çağrı yapılmış da hiçbirisi doğru değil. Kimin hazırladığı belli değil. Kaynakçası yok. Görüş alma, değerlendirme süreçleri düzgün yürütülmedi. Size soran kurumlara cevap bile vermeye tenezzül etmediniz. Günün sonunda bir siyasi partinin adını verdiniz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye kimsenin kullanmadığı bir ter- terimi kullanmaya devam ettiniz. Gerçek bir çağ dışı eğitim manifestosu. Ve üstelik sadeleştirme falan da yok. Bir kavram çorbası. Eğitim bilimleri hocalarıyla konuşabilirsiniz. Peki ben size başka bir şey söyleyeyim. Diğer milletvekillerimize söyleyeyim. Şu gün itibariyle Sayın Bakan'ın Türkiye'de iki tane okul öncesi programı olduğunu biliyor musunuz? Bu derece iş, iş bilmez bir iktidar var. İki tane okul öncesi programımız var. İkisi de uygulamada. Neden diye sormak lazım. Anlatsınlar bakalım neden. Birini yaptılar, uyguladılar ki doğru olan oydu. Orada istedikleri sonucu, istedikleri kavramları içine sokamayınca şimdi ikinci bir okul öncesi programı var. Defalarca söyledim Sayın Bakan'a, cevap bile vermedi. Aslında Sayın Bakan'a sorduklarında on yıldır çalışıyoruz dedi. on yılda nereye çalışıyorsunuz? on yıl boyunca çalıştığınız falan yok. Arada sizin yapmış olduğunuz başka müfredat değişiklikleri de var. Dolayısıyla o müfredat değişikliklerinden buraya bile on yıl geçmedi. Ve üstelik bir müfredat değişikliği yaptıktan sonra dünya tarihine geçtiniz. Hiçbir pilot çalışmasını yapmadan, Hiçbir pilot çalışmasını yapmadan doğrudan çocukları denek olarak kullanmaya başladınız. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görülmez. Bir eğitim programı geliştirildiğinde önce pilot çalışması yapılır. Deneme lisesi var. Buyurun bakanlıktan çıkın gidin. Niye kurulmuş o deneme okulları? Dünyanın her yerinde böyledir. Ben size eğitim bilimleri perspektifinden bahsediyorum. Siz bana her cevabınızda otuzlarda böyle oldu, kırklarda böyle oldu diyor. Öyle olmuş olsa bile, seksen sene önce bir hata yapılmış olsa bile ki öyle değil, seksen beş sene önce bir hata yapılmış olsa bile öyle değil. Siz bugün bu hataları yapamazsınız. Gelelim yabancı dil eğitimine. Yine vaatleriniz var. iki bin on sekizde sö- öğret- söylemişsiniz. Şöyle öğrenecekler, böyle öğrenecekler. İlkokulda iki saat, ikinci sınıftan. Ortaokul beş altı üç saat, yedi sekizde dört saat. Öğrenciler on bir yıl ders alıyorlar. How are you today? Fine, thanks and you. Başka bir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Bilinen bu. Ve sonuçta burada sürekli vaat olarak verilmeye devam ediyor. Sonuçta bugün ne konuşmamız lazımdı? Dijital teknolojileri, teknolojileri konuşmamız lazım. E, yapay zekayı, bilgi iletişimi vesaire konuşmamız lazım. Biz temizlik, güvenlik konuşuyoruz. Sayın Bakan'ın on dokuz Eylül'de açıklaması var. İki bakanla konuşmuş. yüz yirmi bin e, İ U personeli alacaklarmış. Yani ayda sekiz bin liraya personel alacaklarmış. Vicdana bakar mısınız? Tabii ki insanlar başvurmadılar. Tarih on dokuz Eylül. on dokuz Eylül'de alacağız diyor. Okullar ne zaman açılmış? iki Eylül. Yani bu şuna benzer. Biz meclis açmışız. iki Eylül'de meclis açılmış. Meclisin teknik personeli, bu işleri yapacak olanlar daha işe alınmamış. on dokuz Eylül'de başkan diyor ki buraya temizlik görevlisi alacağız, çaycı alacağız vesaire. Bunu bakan söylüyor. Dünyanın her yerinde bu konudan, sadece bu konudan istifa etmesi gereken bir bakan on dokuz Eylül'de yüz yirmi bin kişi alacağım diyor. Alamadı, alamazsınız. Çünkü sekiz bin liraya kimseyi çalıştıramazsınız. Kim temizledi okulları? Kim temizliyor? Nöbetleşe öğrenciler temizliyor, öğretmenler temizliyor, veliler temizliyor. Aralarında para topluyorlar. Bakan ne diyor? Para toplamayın. Ben de dedim kendisine bin lira, bin lira gönderin dedim.
Biraz ciddi şeyler konuşun ya Suat Bey, Allah rızası için.
bin lira. Her öğrenci başına bin lira gönderin. on beş nokta sekiz milyon öğrenci vardı o gün itibariyle. Toplam on beş virgül seksen sekiz milyar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin yüzde bir nokta kırk beşi. Okullara para göndermeyeceksiniz. Okul müdürlerine onu toplamayın, bunu toplamayın. Belediyelere, valilerden rica edin diyeceksiniz. Burada resimler var. Göstermekle uğraşmak istemiyorum. Dolayısıyla siz okullar açıldıktan bir ay sonra bile yeterli temizlik personelini istihdam edememiş bir bakansınız ve burada gelip doğruları konuşun diyorsunuz. Herhalde Türkiye'den biraz haberdar değilsiniz.
Yani yalanları konuştuğunu kabul ediyorsun.
Gelelim, gelelim e, okullarımızın temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi meselesine. Bakın, Milli Eğitim Şura kararı var. Diyor ki uzman kütüphaneci, sağlık personeli, teknik eleman, temizlik, güvenlik, güvenlik personeli. Tabii temizlik işini başaramamış bir iktidara güvenliği sağlayın demeye çalışıyoruz. Bakın, İbrahim Oktugan öğretmen şiddet mağduru olarak hayatını kaybetti. Mehmet, Mehmet Eren Parlak çocuğumuz bir başka öğrencimiz tarafından öldürüldü. Teknik personel olmadığı için Sibel Turan öğretmen merdivenden düşerek öldü. altı yaşındaki Miray Aslan yavrumuz okullarda iş sağlığı güvenliği tedbiri alınamadığı için öldürüldü. Ama başka bir şey var. Sayın Bakan, sizin devri iktidarınızda, sizin bakanlığınızda on bir tane çocuk öldü. Ben sizin koltuğunuzda oturuyor olsaydım birincisi vefat ettiğinde, iş kazasında öldüğünde çoktan istifa etmiştim. Arkanızda Mesleki Teknik e, Hizmetler Genel Müdürlüğü var.
O da istifa etmiyor. Siz ne olursa istifa edersiniz. Mesela ne yaşanırsa siz istifa edersiniz. on bir tane çocuk öldü diyor. Araştırma önergesi veriyoruz, kabul etmiyorsunuz. DEM veriyor, kabul etmiyorsunuz. Saadet veriyor, kabul etmiyorsunuz. İYİ Parti veriyor, kabul etmiyorsunuz. C H P zihniyeti veriyor, kabul etmiyorsunuz. Siz neyi kabul edersiniz? on bir tane çocuk sizin için yaptırdım. Belki masanızın üzerinde tutarsanız istifa etmiyorsunuz. Belki en azından masanız üzerinde sizin döneminizde ölmüş, sizin hatalarınız nedeniyle ölmüş, sizin eksikleriniz yüzünden ölmüş çocukların resimlerini görürseniz belki bir ilerleme sağlarsınız. Peki durum nedir? Size soruyorlar soru önergesinde. Temmuz'da diyorsunuz ki beş çocuk öldü. Ağustos'ta cevap veriyorsunuz Ali Yetim Sersever'e burada uzuv ve hayat kaybı yok diyorsunuz. Sizin devlet yönetme ciddiyetiniz bu seviyedir. Taşımalı eğitim. Tabii Hazine Maliye Bakanlığı'nın tuvaletinden tasarruf olmaz ama taşımalı eğitimden tasarruf olur. Ne oluyor o zaman? otuz kilometrenin üzerinde güçlü iktidarımız taşıma yapmıyor. Ne oldu? Özellikle kız çocuklarının okullaşması ile ilgili problemler oluşmaya başladı. Sezgin Tanrıkulu Diyarbakır'da defalarca anlattı. Vekiller olduğu yerde anlattı. Bursa büyük oranda çocuklar taşınmadıkları için Bursa milletvekilimiz burada değil mi vekilim? Beş çocuk traktör devrildi. Bir tanesi ölümle cebelleşiyor. Bir aydan fazla bir süredir. Sizin iktidarınız budur. Deprem bölgesinde on iki ayda tüm evleri teslim edeceksiniz. Öyle dediniz. Ben demedim. Sayın Cumhurbaşkanı söyledi. Sonuç, her ilin valisine gittim. Valileri ziyaret ettim. yüzde onun üzerinde teslim ettiğiniz yok. Ve o çocuklar yirmi bir metrekare konteynerde yaşam savaşı veriyorlar. Ulaşımlarını sağlamaya çalışıyorlar. Siz de Sayın Bakan'ın büyük bir projesi var. Velivizyon dizisi. Oradan çocuklara sağlıklı ortamlarda çalışmalarını söylüyorsunuz. Ben söz vermedim. Siz verdiniz. Siz söz verdiniz. Ben vermedim. on iki ayda on iki ayda evleri yaptıracağız diyen ben değilim. Sizsiniz. Boşa bağırmayın. Gelelim ikili eğitime. iki bin on sekizde vaadiniz var. iki bin on sekizde vaadiniz var. Herhangi bir konudan çekinmeniz yok sizin. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı sonuna kadar ikili öğretime son vereceğiz diyorsunuz. Bugün Türkiye'de ilkokulların yüzde kırk nokta altmış altısı, ortaokulların otuz dört nokta on sekizi, alın size istatistik. İmam Hatip ortaokulların on bir sekizi, liselerin yedi otuz beşi ikili eğitimde. Yani üç milyon sekiz yüz yirmi beş bin çocuk ikili eğitimde. Siz ne anlatıyorsunuz? Ve bunu siz verdiniz. Arkadaşlar siz vaat vermekten mi anlamıyorsunuz? Vaatlerinizi tutmayınca utanmıyor musunuz? Ben anlamıyorum. Gelelim çok önemli bir konuya. Ücretsiz okul yemeği. Siz vaatlerinizi bile bize sorumluluk yüklüyorsunuz ya. Vaat vermişsiniz, bize yüklüyorsunuz. Ücretsiz okul yemeği. Harcamalar seksen sekiz arttı. Mahinur Bakanımız çıktı dedi ki beş nokta dört milyon çocuğa destek veriyoruz. PISA dedi ki öğrencilerin karınları gurulduyorsa etkili bir şekilde öğrenmeleri mümkün değil. üç nokta altı milyon öğrenci var dedi. Kantinde tost elli lira. Su on lira, on beş lira. Çocuklar sonuç itibariyle sizin onlara yaptığınız yardım ne? Günde üç lira. Yani kız çocukları, erkek çocukları ayda iki tost yiyemezler.
Erkek çocukları ama kız çocukları sabrederlerse verdiğiniz parayla ayda iki tost yiyebilirler. Peki siz ne yaptınız? Deprem bölgesindeki özel okullara yirmi dört bin lira ile yirmi sekiz bin sekiz yüz lira arasında yardım yaptınız. Onlara para var ama çocuklara para yok. Peki Velivizyon Ailem dizisine Sayın Bakan'ın prodüksiyonunda çekiliyor. Orada kötü bir anne var. Kadınlarla ne probleminiz var bilmiyorum. Kötü anne. Anne sabah portakal suyu sıkmıyor. Yumurta da haşlamıyor çünkü anne kötü. Kadınlar kötü. Peki onun ekonomik durumu, onlarla biz ilgilenmiyoruz. Yağmur yağdı, deprem oldu vesaire. Peki biz dedik ki bugün de bir önerge veriyoruz. yüz doksan milyar lira yapıyor. Toplam yüz doksan milyar lira. Eğer bunu verirseniz yüzde on bir nokta altısına denk gelecek e, bütün bütçenin. Gelelim mülakatlar meselesine. Sayın Bakan geçen gün AK Parti grubunda konuşuyor. Diyor ki efendim diyor, hiçbir haksızlık yok, hiçbir torpil yok, hiçbir kayırmacılık yok. Ben söylemedim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on bir Nisan iki bin yirmi üçte mülakatı kaldırdık dedi. Mahmut Özer kaldırdık dedi. Ve siz mülakatı mülakat gibi yapacağız dediniz. Yani yapmadığınızı ikrar ettiniz. Peki ne oldu? İller arasında
Sayın Özçağdaş toparlayın. İki dakika.
İller arasında farklılıklar oluştu. Bazı iller ve ben sizi aylarca uyardım. Her ilde başka komisyon gireceği için bunlar yapılamaz dedim. Şimdi ne oldu? Bazı iller Bursa ve İstanbul gibi yuvarlandığı için çok az puan aldılar. Bazı iller beş puan on puan fazlalarla çocuklar puanlarını aldılar. Ne oldu? Gerçek bir adaletsizlik oldu. Son olarak öğretmenlere de geleyim. Sizin döneminizde beş yüz kırk liraydı öğretmen maaşı iki bin ikide. Bugün kırk bir bin lira. Yani on dokuz nokta yedi çeyrek altındı öğretmen maaşı. Şimdi sekiz nokta üç çeyrek altın. Eğitim öğretimi hazırlık ödeneği yüz yetmiş beş liraydı. Yani maaşın nasıl olacak Sayın Bakan?
Neyle kıyaslayacağız? Bir şeyle kıyaslayacağız.
Nasıl olacak böyle? Nasıl olacak böyle? Konuşturmamaya çalışıyorsunuz.
Kıyaslama yapıyor.
Neyle kıyaslayacağım?
Sayın Başkan.
Armutla mı kıyaslayacağım? Elmayla mı? Efendim böyle olur mu? Böyle olur mu?
Sayın Başkan.
Bana değil, oraya söyler misiniz?
Sayın Başkan.
Neyle yapacağız? Neyle?
Neyle kıyaslayacak?
Elmayla mı?
Bir şeyle kıyaslamak zorunda.
Armutla mı? Soğanla mı? Patatesle mi? Neyle yapacağız? Neyle yapacağız? Samanla mı yapacağız? Neyle yapacağız? İşine gelmiyor değil mi? İşine gelmiyor. Ö Sayın Bakanım herhalde bunu ekleyeceksiniz diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Hatip devam edin.
Sonuçta siz öğretmenlerin maaşından on bir nokta dört altını aldınız her maaş. Okul hazırlık ödeneğiniz yüzde otuz ikisiydi maaşın. yüzde dokuz nokta doksan altı. Yani onu da altında kıyaslamıyorum bak. Onu da azaltmışsınız. Dolayısıyla siz mülakatlarda ciddi bir haksızlık yapmış bir iktidarsınız. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözünü tekrar hatırlatalım. Biz verdiği sözü göreve gelince unutanlardan, sandık ufukta görününce vaat bohçasını açıp seçim sonrası üzerine yatanlardan değiliz. Biz sözüne kavline sadık, vaatlerinin arkasında duran Cumhur İttifakıyız diyor. Tutun sözünüzü, kaldırın mülakatları, mülakatları kaldıracağız dediniz. Niye kaldırmıyorsunuz o zaman? Dolayısıyla, dolayısıyla siz yeterince öğretmen alamamış bir iktidarsınız.